Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuş evimi tanıtacağım size arkadaşlar. Arkadaşlar, kuş evim o kadar. Kargom geldi arkadaşlar. Gelin birlikte bakalım. Hadi bakalım, kapımı açalım. Evet, işte kargom buradaymış. Azıcık da üstte tutması iyi olurmuş da. Neyse. Arkadaşlar, <laughs> başımız yok. Neyse arkadaşlar. Amazon'dan kargo söylemiştim doğum günüm için. O gelmiş. Arkadaşlar, şimdi birlikte açıp bakalım. Burada da böyle olmasa bayağı iyi kapatmışlar. Açtım. <gasps> Sonny Angel'larım gelmiş. Aşağı bir böyle kutular almıştım böyle küçük. Bunun içinden ne çıkacağını biliyorum bu arada. Bir de arkadaşlar böyle küçük arkadaşlar böyle şey gelmiş. Açık aldım Sonny Angels. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu açalım bir. Yarı patladı. Olsun, açalım. Allah. Açacağım. Birlikte açacağız. Açıyoruz. Ay arkadaşlar. Bir dakika açıp açıldı. <gasps> İçindeki bu arada kaliteli bir şey. Evet, çıktı. Şu minnoşluğuna bakar mısınız? Buradan yapıştırılıyor. Çok güzel. Ay, iyi ki almışım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok güzeldi. Arkadaşlar, daha fazla böyle Amazon videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.